Sizlerle birlikte birkaç dakika önce paylaştığım short videosunda kuzenimle birlikte ne oynuyorduk? Sonic X iki. iki hani şu işte Tails'la birlikte Sonic olan var. Bekle. Göster.
Ya.
dokuz.
Şu an, şu an kendime bir karakter seçeceğim.
dokuz. Ben sana bir şey değil mi? Tails ya da Kılıç. Çek. Neyse o benden önde.
Tails'ı Tails'ı çok sevdiğim için.
Neyse.
Onu aldım.
Abi bekle.
Bir şey kaldı.
Abi benimki de.
Böyle baksana.
Bak. Sonic iki çıktı. Abi açıldı.
Bak.
Arkadaşlar
Şeytan hali çıkmıyor tövbe tövbe.
çıkacak. Çıkması da abi bekleyecek o beni. Yoksa yoksa küçelim. Aa da bana da geldi Sonic.
Bak uçuyorum. Tails'la uçuyorum. Ne oluyor?
Abi interneti kes.
Açıksın ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum bekle.
Ne oluyor?
Oğlum bekle beni.
Hayır ben bir şey kıracağım.
Abi interneti mi bağlayayım, ne yapayım? Abi çok ses çıkıyor. Abi internet çok fazla ses çıkarma. Çantayı. Abi ama şuradaki gideceksin.
Oo, alabilirim.
Git.
Oo.
Abi git ya. Neyse çantayı. Abi ben Tails ya da kanı kaçıracağım. Ben Tails'ı çekeceğim ya da. Sonic iki. Lan Tails geldi bak Tails. Kızım abi ya ben Tails istiyordum ya. Abi ya çünkü
Ben nasıl almadım. Nasıl uçamıyor.
oğlum bu çok. Oğlum dur.
Lak lak da vur, vurunca
Abi ben em evet geç abi geç. Abi geç. Ya başlarım senin bu videolarına da. Efendim sen başka bir kopyaya mi geçeceksin? Ben burada çıkıcıyorum.
ben de.
Çıkıcıyorum. E hocam yatakta.
Gel ikimiz de yatakta oynayalım.
Evet ya. Hayrımcılık olmasın. Tamam sen orada, ben burada. Start game. Abi bekleyecek gibi de bu arada. Eğer beklemezsen küçük. Çocuk be. Abi ben Tails istiyorum abi.
Alırız.
Dur abi. Abi bana yine çek. Aa çocuk attı. Oğlum bana bir şey oldu. Oğlum bana Sonic'le Tails aynı anda oynuyor. Sen tek Tails'la mı oynuyorsun?
Hayır bende de öyle çıktı.
Ay, peki Tails yanında mı? Tails. Evet tamam. Evet oldu.
Ben ne yapacağım?
Hayır benimki benimki yedi ya da on iki tane gibi bir şey.
Devam ediyorum.
Oğlum ben helikopter helikopter kopter. Uçamıyorum. Uçamıyorum çünkü. Dur abi ben çarkı açayım, ben direkt buradaymış. Efendim seninki parıldamaya başladı. Ne oldu?
Çünkü bir yer bir şey kırdı.
Bu ne?
Oo.
Ama he o, o Miraç'ın ama Miraç kullanmadı. İstersen Ayşe'nin olsun. Abi içsene.
Niye
İçsene oğlum.
Çok fena.
Abi uçma artık uçma.
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Bak.
Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim kış terliyorum.
Ama dur koruma çantanı aldım abi.
Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle toprak bu yol.
Tamam.
Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem.
Evet.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Abi arkadan bir patrak geldi.
Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Ooo!
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Lan başlarım seni yapacağın işi.
Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor aşkı nokta net. Aslında pek de önemli değil artık.
Ne oldu?
En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam benden matiz.
Hayırdır kardeş?
Depresyona kilitlenip kalmıştım hani.
Hayırdır kardeş? Bitirdim yani.
İki tişört pantolon dolmuştu valiz. İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Koli koli yalnızlık kargola. Her bayram asarıma yıldızımı balkona. yirmi beş metrekare oda kamp bana.
Yok abi oynayamadım.
Satılmayan romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim.
Ya.
Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceksin. Bizde verilmez kokan çiçek.
Bunu da bana bir şey.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Lafını istemezsin. O da
Bu yalnızlık sonra bir yerde
Ben de ben
Hayır hayır oynamayacağım.
denk geliyor.
Oynamayacağım.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Sadece şuradaki paraları toplayayım. Abi onu da bekliyorum ya. Beni abi abi yani.
Abi Sonic X'e nerede?
Bak.
Eee Tails, Tails kardeş Sonic X'e nerede biliyor musun?
Bana bak.
Yeah.
Oğlum ya benim beklemediğim
Helikopter. Oğlum bu ne lan? Oğlum lan. Oğlum bu uçlandığımı verdi bana. Uçuyor. Oğlum. Aa! Tamam lan buradan. Eh şurada çıkın işte. Oğlum ben uçuyor uçuyor. Selamun aleyküm kardeş.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol.
Oğlum, oğlum ben bindim.
Cahil de soruyor diyor biter mi yol?
Helikopter oldu. Lan kalabalık da öldü robot yüzünden.
Mevsimden yazı sildim kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor.
Bekle robotun hesabını göstereceğim.
Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor.
Aşağı ineyim ben.
Hikayem mahalle toprak bu yol.
Evet.
Gidiyorum gündüz gece.
ve bu bak bak bu.
Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkının adı Hüznü Hecem.
Oğlum ağlamasana.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor.
Ölmeyeceğim abi. Evet.
Sarhoş gördüm kafa çekiyor.
Oğlum ben neredeyim sen neredesin?
Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk
Atabilirim.
Ben sırtına çaplamadım.
geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Aa! Hiç abi.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Öldü.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Sevgili ben de. Bak kimse geldi. Kimse geldi.
Köşe başında var muhabbet.
Kimse geldi.
Seven sevilmiyor aşkı nokta net. Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam bende matiz.
Aa dur. Aa şurada Türkçeler var.
Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz.
Oğlum ya bir daha bir daha bu.
İstanbul'da bankta ben Salvador Dali.
Aa dur. Ay izleme lan.
Kole kole yalnızlık kargola.
Ya bekle beni.
Her bayram asarım ay yıldızımı balkona. yirmi beş metrekare oda kamp bana. Satılmayan romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim.
Abi gitti.
Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceksin. Bizde verilmez koparılan çiçek. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Yoha.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Ah bir şey gördüm. Ha bir şey gördüm.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Benim kanı da açık çıkmaz. Ne abi ya? Arkadaşlar bu arada bir sürü bir çanta aldık küpemizde. Yalan. Abi de şey kalabalığı geçiyor. Abi kalabalığı hiç nerede? Nasıl oldu? Çünkü bitiremedim be.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor.
Oğlum bu değil.
Hikayem mahalle toprak bu yol.
Dokuz.
Gidiyorum gündüz gece.
Tamam abi. Bir.
Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor.
Ay,
Sarhoş gördüm kafa çekiyor.
Ne haber lan? Tails.
Güvenlik bastonla beni kesiyor.
Tails'im oğlum ben.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Doktora tıklan. Tıklan.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Altı seni bakabiliriz ki.
Köşe başında var muhabbet.
Bir abi.
Seven sevilmiyor aşkı nokta net.
Abi niye abi?
Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam bende matiz. Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz.
Selamünaleyküm.
İstanbul'da bankta ben Salvador Dali.
Oğlum sen burada mı kaldın ha?
Kole kole yalnızlık kargola.
Ben sarılacağım.
Her bayram asarım ay yıldızımı balkona. yirmi beş metrekare oda kamp bana.
Orada kaldı. Kaçma lan! Kaçmayacağım.
Satılmayan romantizm kap bana.
Ben kaçmayı galiba.
Bak bana birazdan gideceğim.
Ha ben de uçabiliyorum. Gelme.
Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceksin. Bizde verilmez koparılan çiçek. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Budur. Ben de
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
uçuyor bu da. Oğlum bu kadar.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına
Eflaye seni ikiyi bitirdim.
Don't play this game at night.
sıralanıyor.
It's super creepy. Your objective is to survive. You and your
Eflaye seni ikiyi bitirdim. İki bölümü bitirdim. İki bölümü. İkinci oyun. Oyun. Ödülü. Lan. Aa bu kadın için ödül yer değil mi? Bu kadın. Başta fayda var yani. Değil mi?
Alo.
Tel.
Evet abi. Sağ olasın abi, eyvallah. Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl şarkı fena Semtin çok fena.
Oğlum uçamadım lan ben.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol?
Lan ne oldu?
Mevsimden yazı sildim kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle toprak bu yol.
Kaçışa bak.
Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Oğlum doktor
Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Evet.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor aşkı nokta net. Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam bende matiz. Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz.
Evet.
İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Kole kole yalnızlık kargola. Her bayram asarım yıldızımı balkona.
Yok vardı abi. Evet.
yirmi beş metrekare oda kamp bana. Satılmayan romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim. Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceksin. Bizde verilmez koparılan çiçek.
Evet.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Abi iyi. İçene. İçene kardeş.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
İçene.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
İçene. Oğlum ay değil. Hayırdır kardeş? Osman gelmiyor mu? Osman gel buraya kardeş.
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah, çok iyi olmuş be.
Bir, iki, üç,
Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
gel lan.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sampul değil mi? Fena değil mi?
Sample çok fena.
Abi şimdi. Kılıçlı tabii ki abi.
Sağına soluna bak dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol?
Hadi ben.
Mevsimden yazı sildim kış derliyorum.
Sana
Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor.
tatlı olalım.
Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Oğlum ben uçabiliyorum.
Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor.
Arkada gerek yok ama neyse.
Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Yapacağım abi ben.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Ya nerede?
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Ne yapıyorsun abi?
Köşe başında var muhabbet.
Kaçamazsın abi tabii.
Seven sevilmiyor, aşkı nokta net.
Abi ben uçamazsın.
Aslında pek de önemli değil artık.
Uçabiliyor musun?
En dibe düştük de şükürler kalktık.
Ya! Uçta! Hadi Chaos bunu mesela bir tane
Şu akşam bende matiz. Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz.
Allah Allah, iki saattir çıkamıyor. Hep oğlum burası burası benim son.
İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Koli koli yalnızlık kargola. Her bayram asarıma yıldızımı balkona.
İşte bu.
yirmi beş metrekare oda kamp bana.
Arkadaşlar yanlış ya.
Satılmayan romantizm kap bana.
Oğlum ben sadece istiyorum.
Bak bana birazdan gideceğim.
Bir şey yapmadım. Belki ıslandım bir de.
Kimse seni ailen gibi sevmeyecek.
Oğlum iki tane gerçek bak göreceksin.
Söz sana gidersen dönmeyeceğim. Bizde verilmez koparılan çiçek.
Kına.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Hayır. Eylem. O şekerler benim. Ya İlham o şekerler benim diyor.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
O şekerler Esra'yı benim değil. Sen dedin ki benim senin şekerin var mı dedin sen. Esedim! Esedim!
Alo. Evet abi.
Evet, bir tanesi bir açık.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol?
Allah!
Mevsimden yazı sildim kış derliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor.
Çabuk çabuk!
Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor.
Çabuk lan!
Hikayem mahalle toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece.
Öldüm.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor.
Öldüm!
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Öldüm ya. Hayır.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Abi bak hiç oyalanmamışsın arkadaşlar.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Zaten arkadaşlar. Abi koş.
Köşe başında var muhabbet.
Ben bilmiyorum.
Seven sevilmiyor, aşkı nokta net.
Abi ben daha iyi.
Aslında pek de önemli değil artık.
Oğlum. Bırakın lan.
En dibe düştük de şükürler kalktık.
Ne yapıyor? Gel.
Bazı akşam bende matiz, depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz. İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Kole kole yalnızlık kargola.
Bak burada fark ettim.
Her bayram asarıma yıldızımı balkona. yirmi beş metrekare oda kamp bana. Satılmayan romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim. Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceğim.
Evet tamam bunları.
Bizde verilmez koparılan çiçek.
Abi çabuk ol çabuk. Çabuk nereden gidiyorsun?
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Nereden gidiyorsun?
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Yok. Evet onlar benim.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Efraim'inki de var ama Efraim. O da Hani o dışarıdaki olanlar Efraim'in.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Çabuk. Evet, Efraim'in götürüyor dedi. Hayır götürüyor dedi. Çabuk ol. Abi çabuk. Söyleyeceğim. Siz artık gidiyorsunuz. Evet şimdi bunu aldık da ne yapacağız? Uçalım. Uçalım çıkalım.
Evet abi.
Ben nereden bileyim biraz.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol.
Çabuk ol.
Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim kış terliyorum.
Tamam tamam. On dokuz, on dokuz.
Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkının adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Abi çabuk.
Aşık gördüm sevda çekiyor.
Evet abi.
Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Ya, şaka abi ya.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Uçuyorum.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Kaçırıyorum senin o sen başka ya.
Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor aşk nokta net. Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam bende matiz.
Yok.
Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz. İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Kole kole yalnızlık kargola. Her bayram asarıma yıldızımı balkona. yirmi beş metrekare oda kamp bana. Satılmayan romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim. Kimse seni ailen gibi sevmeyecek. Söz sana gidersen dönmeyeceğim. Bizde verilmez koparılan çiçek. Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor.
Abi nasıl geçilmez ki?
Tesbih tanesi
Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Zaten kardeş ülkecenim çıkmıştı yani, bugün abone olup like atmayı unutmayın.
gibi ardı ardına sıralanıyor.
Like atmayı da unutmayın.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Burada.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Neyse, abone olup like atmayı seviyorum. Bye.